Başkan Donald Trump sahalara inmiş görünüyor. Yaklaşık bir saat sonra Michigan'a hareket edecek. Michigan'da incelemelerde bulunacak. Normalde araç üreten bir fabrikayı ziyaret edecek ki bu korona salgını sürecinde bu fabrikada solunum cihazı üretilmişti. Ardından da Michigan'da selden etkilenen bölgeleri ziyaret etmesi bekleniyor. Başkan Donald Trump'ın Michigan'a ziyareti tam da eyalet yetkilileriyle Trump arasında gerginliğin çıktığı bir anda gerçekleşiyor diyebiliriz. Dün Başkan Donald Trump tweet mesajında Michigan'a aktarılan fonların kaynağın kesilebileceğini söylemişti. Buna gerekçe olarak da Michigan eyalet yetkililerinin seçmenlere posta yoluyla oy kullanma pusulasını göstermişti. İşte ancak bunun böyle olmadığı ortaya çıktı zaman ilerledikçe sadece seçmenlere başvuru formu gönderildiği ortaya çıktı. Ardından Başkan Donald Trump biraz geri adım attı diyebiliriz ve Michigan'a kaynakların kesilmesi gibi bir durumun söz konusu olmayabileceğini söyledi. Aslında Michigan eyaletinin Demokrat valisiyle Başkan Donald Trump arasında gerilim zaman zaman olabiliyor. Zaman zaman kamuoyuna da yansıyor bu gerilim. İşte Michigan eyalet valisiyle Başkan Donald Trump'ın bu ziyaret sırasında nasıl bir iletişimde olacağı merak konusu. Bir diğer merak konusu da Başkan Donald Trump'ın maske takıp takmayacağı. Daha önceki ziyaretlerinde maske takmamıştı. Michigan Eyaleti Adalet Valisi hatta bu hafta Beyaz Saray'a bir mektup gönderdi ve eyaleti ziyareti sırasında, fabrikayı ziyareti sırasında Başkan Donald Trump'ın maske takmasını istedi. Kameralarda bunu dikkatle takip edecekler. Maske takıp takmayacağını Başkan Donald Trump'ın Michigan, hemen hatırlatalım, korona virüsü vakasında Amerika'nın en fazla vakaya sahip olan eyaletlerinden biri. Eyalet valisi fabrikaya ziyaretleri yasaklamış durumda. Ancak görünen o ki bugün o yasak biraz göz ardı edilecek. Bununla birlikte bazı tartışmalar da Trump'ın gezisiyle birlikte beraberinde geldi tabii ki. O da seçim, Trump'ın Michigan'a ziyaretinin seçim yatırımı olduğu belirtiliyor. Michigan başkanlık seçimlerinde kilit eyaletlerden biri, seçimin sonucunu, kaderini etkileyen eyaletlerden biri. Bazen Cumhuriyetçi başkan adayları, bazen Demokrat başkan adayları ipi göğüsleyebiliyor Michigan'da. İşte o nedenle Donald Trump'ın Michigan'a şimdiden gittiği yorumları var. Ancak anketler Trump'ın pek de hoşuna gitmeyecek şekilde diyebiliriz. En son yapılan bir ankete göre Demokrat Parti'nin artık başkan adayı kesin diyebiliriz. Joe Biden'la Trump arasında 11 puanlık bir fark söz konusu. Ankete göre Joe Biden Kasım'daki seçimlerde %50, Donald Trump da %39 oy alacak. Bir başka tartışma konusu da Trump'ın Michigan ziyaretiyle Trump tam da eyaletlerin yavaş yavaş normale dönmeye çalıştığı bir sırada Michigan eyaletine gidiyor. Onunla ilgili de anketler var. Eyaletlerin yavaş yavaş normale dönme çabasıyla ilgili olarak anket verilerine göre, son anket verilerine göre halkın %83'ü bunu biraz endişeyle karşılıyor. Halkın %54'ü ise çok endişeli olduğunu belirtiyor. Hatta bir başka ankete göre Amerika'da yaşamın halkın %65'i Amerika'da yaşamın en az 6 aydan önce normale dönmeyeceği şeklinde. İşte Amerika'da son günlerde en fazla tartışılan konulardan biri bu. Eyaletlerin yavaş yavaş normale dönme çabasının zamanlaması tartışılıyor. Dün itibariyle Amerika'daki 50 eyaletin tamamı bu yönde adımlar atmıştı. Bazıları daha önce bu adımları atmaya başlamıştı. Ancak bu eyaletlerin Beyaz Saray'ın önerdiği, ortaya koyduğu kriterlerin ne kadarını karşıladığı tartışma konusu. Dünkü yayında da biraz bahsetmiştik. Beyaz Saray eyaletlerin normale dönmesi için 3 aşamalı bir plan ortaya koymuştu. 14 günden oluşan. Bu 50 eyaletin sadece 3'ünün bu kriterleri karşıladığı, gerisinin bu kriterleri karşılamadığı belirtiliyor. İşte bu da özellikle uzmanlarda virüsün yeniden o hızlı yayılabileceği endişesini getiriyor. Anlaşılan anketlerin sonuçları da Amerikan halkının da biraz uzmanlar gibi düşündüğünü ortaya koyuyor.